Geçin bakalım, geç geç geç.
Komiserim şikayetçiyim ha.
Esas ben şikayetçiyim komiserim.
Babam haklı komiserim. Bunların familyasından familyasına kadar hepsinden şikayetçiyiz ha.
Olmasanız şaşarım zaten. Gene ne oldu be Allah'ın belaları, gene ne oldu?
Ben anlatayım komiserim.
Ben.
En başından en ince noktasına kadar bütün ayrıntılarıyla anlatayım ister misin?
İsterim tabii. Anlat.
Yok lan anlatma.
Anlat.
Anlatma.
Sen karışma be kadın. Anlat.
Ma.
Anlat.
Yok an anlatma canım.
Ama aranızda bir karar verin ya. Anlatayım mı anlatmayayım mı?
Anlatması komiserim. Çünkü bu yalan söyleyecek. Bak ben şimdi sana her bir şeyi güzel güzel anlatacağım.
Anam doğru söyler komiserim. Anam anlatsın.
İstemez. Yunus anlatacak. Anlat Yunus.
Şşt.
Her bir şey dün gece başladı komiserim. Şimdi biz pembeyle kanepede...
Otururduk. Otururduk değil mi? Otururduk.
Evet otururduk.
Öyle mi?
E, otururduk tabii. Ama sonra...
Ee,
Sonra?
Sonra...
Sonra... Sonra bir bir köşede Yunus bir köşede uyuyakalmış. Değil mi Yunus'cuğum? Ee?
Öyle uyuduk.
Uyuduk.
Ama bir ara...
Bir ara...
Bir ara Yunus'un üstündeki battaniye düşmüş. Ben kalktım üşütmesin diye onun üstünü örttüm değil mi canım? Ee?
Bu anlattıklarınızın kavgayla ne ilgisi var be? Kafamı buluyorsunuz benimle. Niye kavga ettiniz oraya gelsenize?
<laughs> Geleyim komiserim. Vallahi kom yani şimdi kavgamız için hiçbir sebep yoktur. Alışkanlık işte komiserim. Kedi köpek gibi birbirimizle boğuşmadan duramayız. Bilirsiniz siz bunu.
Bu da doğru ya be.
E, e,
Komiserim en heyecanlı yerinde kalmıştık. Devam edeyim ben ya.
Sus be sen de herif. Yani sabah sabah gelip kafamı nal ettiniz be. Salih at bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim. Hadi çıkın bakalım.
Çıkalım.
Ben bir anlatsaydım be komiserim.
Hadi.
Haydi canım haydi yürü.
Hadi.
Yürü, yürü.
Yunus.
Çık çık.
Bir dakika gelsene.
Dışarı dışarı. Geç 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 bakalım geç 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 geç.
Gel hala gel gel gel.
Hayrola? Bu ne hal?
Ah be, ah.
Karakola balayına mı geldiniz canım? Salih, arkadaşları kral dairemize çıkar.
Komiserim bak zaten heyheylerim tepemde. Bir de sen dalga geçip benim kafamı tasını iyice attırma ha.
Şikayetçiyim komiserim. Bu dişi terminatör kafamda bu kadar odun kırdı. Bende de Allah için sağlam kafa varmış ha.
Hı. Ne oldu anlatın bakalım.
Ay ben anlatayım bu sefer komiserim.
Kız sen sus uynak.
Sus. Ben anlatırım komiserim. Bak. Abu görür müsün canım?
Yunus'u mu?
Ee, onu. O ben sanırdım ama namuslu çıktı. Şikayetçi.
Ne diyorsun be? Yani namusluymuş diye şikayete mi geldin buraya? Allah'ım ne günlere kaldık ya.
Öyle. Devir değişti komiserim. Eskiden kabahattı. Şimdi namuslu olmak kabahat sayılır.
Komiserim. Ben bunu yaptı sanırdım. İçkime ilaç atıp beni ifade etti sanırdım. Meğerse etmemiş. Namusluymuş ha.
Aa.
Hayda.
E ne güzel işte. Namusluymuş adam, yapmamış.
Bunlara namuslu adam yaramaz komiserim. Ne demişler? Deveye diken, insana kerken.
Komiserim. Tamam namuslu eyvallah. Ama sonrasında beni kandırdı. Biz seninle alvet olduk. Kızını oğluna vermezsen bütün mahalleye bunu anlatacağım dedi.
Aa.
Ee,
Ay abi be.
Ay sen kahrolma ey mi Yunus baba?
Pis şantajcı.
İftira eder komiserim. Ben hiçbir şey demedim. Kendi kahvede yalvardı. Ne olur evlen benimle diye. İşte Muharrem şahit, kendi kardeşi de şahit.
Doğru mu Muharrem? Selim?
Doğru doğru komiserim, doğru.
Gene sen zeytinyağı gibi üste çıktın. Bu karakola gömeceğim.
Yeter be! Karakolda kavga etmeye utanmıyor musunuz? Salih, at bunların hepsini dışarı.
Başla komiserim, dışarı.
Ulan, Dışarı, Seni be.
Hadi dışarı. Dışarı, dışarı. Dışarı.
Hadi be ana.
Yunus. Gel bakayım buraya.
Aman iyi be Salih, sen de atıp atıp duruyorsun bizi.
Niye?
Komiserim. Geç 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 geç.
Şikayetçiyiz komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim. Bu... Böyle böyle dövdüler.
Ya vurmasana.
Ya komiserim asıl biz şikayetçiyiz.
Susun! Susun!
Tamam sustuk. Ne bağırıyorsun? Efendi gibi söylesene şunu. Biraz medeniyet verelim.
Vurma dedim.
Medeniyet be. Sen de ey kafan herifi göremiyorum.
Sen ne arıyorsun bu adamın sırtında? İbibik, insan aşağı.
Aa çok pardon. Kavgada sırtına çıktım da öyle dalmış kalmışım burada. İnsan bir uyarır değil mi?
Ya ama...
Kimle konuşuyorum?
Allah'ım ya Rabbim ya. Sen aklıma ya Rabbim sahip çık.
Amin, amin.
Gene niye kavga ettiniz?
Geç yerine. Müsaade olursa komiserim orasını ben anlatayım.
Hayır, ben anlatayım komiserim. İzah edeyim size her şeyi bir bir.
Tamam, izah et ama yalan söylemeden izah et.
Oo, sizinki de iş yani komiserim. Yalan söylemeden nasıl izah edeyim ama ya? Kolay mı? Olmadı ki yani ya.
Tövbe tövbe. Sen benim başıma bela mısın be adam? Pembe.
Ee,
Sen anlat.
Şimdi komiserim. Biz sabahına spor yapardık sokakta. Step. Bu Madrid'in romanlar çıktılar. Bizimle maytap geçtiler. Çıngar çıkardılar canım benim.
Doğru mu dedi Yunus?
Çok affedersiniz komiserim. Atatürk ne demiş?
Ne demiş?
Ben sporcunun zeki, çevik ve de ahlaklısını severim demiş komiserim.
Hah, yaşa be oğlum. İşte bu pembe karısı zekidir, çeviktir ama ahlaklı değildir komiserim. Hı hı. Ahlaklı olmayan bir gacıyı da kimse sevmez.
Abim doğru söyler be komiserim. Abim gebegenç, çıtır bir kızla evlenir diye bu pembe gacısı kıskanır abimi.
Öyle mi?
Tabii kıskanır beni bu cadı karı.
Komiserim Allah aşkına şu benim narin, nazenin bir fiziğime bakın be. Şimdi ya nasıl Bella Kerda gibi karı değil miyim değil miyim?
Evet öylesin.
Bu Yunus benim gibi sarışın bir karıyı bırakıp gitti. Malzemesi bozuk bir karıyla evlenir. Olacak şey midir bu?
Karı delirmiş komiserim, delirmiş ya.
Anladım Pembe, anladım. Şimdi sen Yunus'tan ayrılmak istemiyorsun değil mi?
Yani?
Madem ayrılmak istemiyorsunuz size bir kıyak geçeyim. Sayemde ayrılmayacaksınız bir daha.
Ay canım.
Gelin bakayım şöyle.
Ay canım.
Uzatın bakayım kollarınızı.
Al canım.
Ha.
Ay!
Aa!
Niye? Kelepçeleri kolunuza getirdim mi bir daha ayrılmayacaksınız.
Aa, üstüme iyilik sağlık Elif delirdi lan.
Delirdim tabii. Delirdim. Siz delirttiniz beni. Hadi at bunları dışarı.
Baş üstüne komiserim. Hadi dışarı.
Yürüyün.
Hadi dışarı. Dışarı.
İyi günler. Haydi gel kocacığım. Haydi.
Dışarı. Ulan siz benim başıma bela mısınız be? Kavganız gürültünüz yetmiyor da şimdi de sahtekarlığa mı başladınız? He?
Sinirlenmeyin komiserim. Durun sizi biyoenerjimle acıcık sakinleştireyim. Işığa ve aydınlığa giden yolda...
Çekil şuradan be! Hala gurur numarası yapıyor.
Aşk olsun, kırarsınız kalbimi komiserim.
Komiserim. Hadi bu uğursuzu gurur numarası yaptı diye yakaladınız. Beni niye yakaladınız? Hani gururun yanında yaş dayandı.
Ha, demek öyle Pembe Hanım. Komiserim, itiraf ederim. Her şey Naşu Pembe gacısının başının altından çıktı.
Evet.
Beni gururluğa o teşvik etti.
Tübe, tübeler olsun yalan söyler komiserim. Ben bu adamı tanımam bile. İlk defa görürüm kendisini. Pardon sizi. Adınız neydi birader?
Azrail, çıkarabildin mi?
Vallahi simanız pek yabancı gelmez ama... Ay, hani hangi Azrail oluyorsunuz?
Birazdan senin canını alacak olan Azrail.
Ulan boğarım seni.
Baba. Ya yapmayın ya. Ya yapmayın.
Ayrılın. Yeter be.
Komiserim.
Komiserim, Ben anlatayım. Aslında her bir şey bir iddiadan çıktı.
Ne iddiası?
Abimle Muharrem iddiaya girdiler komiserim. Yani guru olsam sosyete karıları bu numarayı yer dedi abim. Muharrem yemez dedi.
E, öyle olunca iddiaya girdiler komiserim.
Hayda.
Ama sonra paralar oluktan akınca yani Pembe ablayla babam el ele verip bu numaraya devam ettiler komiserim.
Tübe. İftira atarlar komiserim. Bey, bu olaylar sırasında Uludağ'da kayak yapardım.
Aa.
Uludağ'daki bütün ayılar buna şahittir. Abu ayı hariç.
Kısa kesin tamam.
Komiserim, beyefendi dolandırılan hanımlarla birlikte gelmiş.
Guru. Otur şuraya.
Dur canım.
Şimdi yan bastın Guru Efendi. Hanımlar şimdi söyleyin bakalım. Siz bu adamdan şikayetçi misiniz?
Aa, hayır değiliz, değiliz komiserim. Komiser. Değiliz.
Hayır. O bizim hayatımızı değiştirdi.
Allah Allah.
Mutluluğa giden yolu gösterdi.
Işığıyla aydınlattı bizi. Nasıl şikayetçi oluruz?
Gördüğünüz gibi hakkında şikayet yoktur komiserim.
Salih.
Buyurun komiserim.
Bunların kadınlardan aldıkları altınların ve paraların hepsi tamam mı?
Hepsi eksiksiz o sandığın içinde komiserim.
Ortada suç muç yok yani.
Pekala. Öyle olsun. Bu sefer de ucuz atlattınız. Çıkın lan dışarı. Çıkın hadi. Hadi. Gözüm görmesin sizi. Ha hanımlar siz zabıtta bekleyin. Teslim edilecek bunlar.
Hadi bakalım.
Komiserim, bize de bekleriz canım.
Dışarı, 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 dışarı.
Hoşça kal canım.
Koy oraya. Koy oraya. Ben de sizi bir gün nezarette beklerim canım. Hadi.
Öyle mi? Bekle canım.
Hadi.
Bekle canım.
Komiserim, falcı olunca, medyum olunca, üfürükçü olunca bir şey yok. Guru olunca suç oluyor. Amin. Ay. Ay Allah cezanı vermesin. Salih.
Şikayetçiyim komiserim.
Asıl sen şikayetçisin değil mi?
Asıl ben şikayetçiyim komiserim.
Kızım sen ne yapıyorsun öyle?
Komiserim. Takmış yakasına kokarca gibi kötü bir şey. Posteki kokar be burnuma be.
Hakiki tilki.
Hı? Tamam tamam. Nedir şikayetin Yunus?
Üf.
Valla böyle sırtımdan aşağı bir ağrı saplanıyor ki nasıl bir ağrı anlatamam yani. Anamı ağlatıyor resmen. Bir de son günlerde affedersiniz basurum azdı.
Bak.
Ne tavsiye edersiniz?
Hastalıklarını niye anlatıyorsun bana be adam? Doktor muyum ben? Tövbe tövbe.
Hakikaten ya. Hı. Siz şikayetiniz ne deyince aklım karıştı birden demek ki. Doktorda sandım kendimi. O da hep böyle sorar ya. Neyiniz var? Filan. Hani böyle.
Evet.
Çok saygıdeğer komiserciğim. Ben olayı size izah edeyim canım benim.
Anlat Pembe.
Komiserim, bu kara çocuk, bu kaytan bıyıklı çocuk benim vanilya çiçeği kokulu kızımın üzerine güller kokladı. Şikayetçi.
Nasıl yani? Ferhat Sultan'ı başka kadınla mı aldatıyor şimdi? Hayatta inanmam.
Hı. İnanmayın komiserim, iftira.
Rezil. Şşt, Sultan yapma ya.
Kadınlarla aldatmaz komiserim. Keşke öyle olsa. Travestiyle aldatır. Sen travesti bilir misin komiserim?
O ne be?
Şimdi travesti demek insan kokteyli oluyor. Yarısı karı oluyor da yarısı erkek oluyor. Yani önü kaval oluyor, arkası şişhane, çaktın mı canım? Ondan.
Ha, travesti. <laughs>
Ee, işte ondan canım.
Ya komiserim yalan söyler ya. Pembe gacısı asparagasından uydurur bunları ya.
Ya kuru iftira atar benim aslan gibi yeğenime be.
Bu bünyenin evladı yapmaz komiserim. Davacı.
Hmm. Buyur komiserim. İşte belgesi bu, belgeyle konuş.
Hayda. Ferhat kim bu?
Komiserim o Abdurrahman Çavuş. Benim askerden arkadaşım ya. Ya orada tesadüfen karşılaştık.
Gördün mü bak. <laughs> Asker arkadaşıymış işte. Ferhat bu mahallenin en kral delikanlısıdır. Hayatta böyle şeyler yapmaz.
Yalan söyler komiserim. Yapmış işte.
Hmm, o ne biçim asker arkadaşıdır öyle komiserim.
Benim abim yapmaz öyle şey komiserim.
Ee?
Ne?
Ya Pembe abla.
Susun!
Nasıl inanırsın ya ne bileyim böyle şey.
Ay.
Her bir şey bunun başının altından çıkar komiserim. Dişi terminatör.
Vay be, harcadın beni bozuk para gibi Sultan. Yazıklar olsun sana be.
Asıl sana yazıklar olsun be.
Kız.
Açılın, açılın, açılın. Bomba, bomba.
Aa, bomba mı?
Komiserim zaman ayarlı, patlayacak birazdan.
Hangi kabloyu keselim acaba? Sarıyı mı, maviyi mi?
Ee...
Hayır, yanlış kabloyu kesersek anında patlayacak büyük bir gürültüyle.
Tabii patlar.
<laughs> Salih, aferin oğlum. Tam zamanında geldin.
Baktım ki sesler iyice yükseliyor. Hemen şunu kapıp geldim komiserim.
Bundan sonra bunlar ne zaman gelip burada kavgaya tutuşacak olsalar... sen şu oyuncağı kap gel. Yoksa başka türlü kurtuluş yok bunlardan.
<laughs> Baş üstüne komiserim.
Komiser bey şikayetçiyim. Ay bana saldırdılar komiser bey, şikayetçiyim, şikayetçiyim.
Asıl biz şikayetçiyiz.
Susun be, susun. Teker teker konuşun. Hanımefendi siz başlayın.
Şikayetçiyim ben bunun hoştan komiser bey.
Hanımefendi ayıp oluyor ama. Ne biçim laf o öyle nonoş monoş? Yakışıyor mu sizin gibi bir hanıma?
Ay sen çok yaşa komiserim. Hakikaten yakışık almıyor. Kıskanç bu kadın, kıskanç. Çekemiyor beni.
Ay sevsinler.
Yunus, sen niye böyle konuşuyorsun?
Hem bu kılığın ne?
Dedim ben size komiserim. Of be!
Ay bir sus cadı karı. Ayol ne varmış halimde? Herkes taktı bugün benim kıyafetimi. Kızacağım ama.
Sormayın komiserim, herif yumuşadı. O biçim oldu. Anlatın canım.
Ferhat, ne diyor bu kadın ya?
Maalesef komiserim. Bu sabah bir uyandık, babam bu vaziyette.
Allah Allah. Deli misiniz lan siz? Geceden sabaha olacak iş mi bu? Yunus, neyin peşindesin sen ha? Gene öyle guru muru gibi bir olay mı bu?
Şikayetçiyim ben bu adamdan komiserim, bir şey yapmayacak mısınız?
Tamam hanımefendi, tamam. Zabıt tutacağız. Azıcık sabredin ya.
Canım ne yakışıklı adam değil mi? Üniformalı erkeklere bayılırım.
Ne diyorsun sen?
Kızınca daha bir yakışıklı oluyorsun. Haşin erkek. <laughs>
Yeter! Delirtmeyin beni. Salih, at bunların hepsini dışarı. Bunu da arada bir yere koy. Hadi. Hadi hadi hadi.
Üf be baba.
Komsoş. Bir akşam çaya bekliyorum.
Yunus!
<laughs>
Çık dışarı.
Komiserim, hepsini getirdim.
Ayol böyle alelacele ne çağırdınız? Petkürüm yarım kaldı.
Kız bir rahat dur be, kızdırma adamı.
Arkadaşlar, size şahane bir sürprizim var. Bakalım beğenecek misiniz? Salih, sürprizi getir bakalım.
Baş üstüne komiserim.
Hayırdır komiserim, ne sürprizidir bu?
Görürsünüz.
Sürpriz geldi komiserim.
Oh, ama komiserim.
Tabancalı manyak.
İşte sürpriz. Nasıl, beğendiniz mi sürprizimi? Kendisini saklandığı yerde yakaladık, mahkemeye sevk edeceğiz.
En ağır cezayı verin.
Bir daha dışarı çıkamaz inşallah.
Şehir eşkıyası ne olacak?
Pardon komiserim, izninizle. Pis, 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 pis. İntikamımı aldım, götürebilirsiniz komiserim.
Helal olsun Yunus ya. Yani en acı bir şekilde aldın intikamını.
E aldı.
Demek içinde hala bir erkeklik kırıntısı kalmış ha?
E?
Ay Allah korusun, ne biçim lafı öyle o?
Bakmayın siz öyle dediğine babama komiserim. Benim babam çok delikanlı heriftir aslında.
Ee...
Ah, delinin sonuna bak, yeter artık. Alınıyorum ama. Babandır delikanlı, tamam mı? Gene olmadı, babası benim.
Ya.
Ay tamam boş ver.
Salih, şu herifi nezarete at, mahkemeye sevk edeceğiz.
Baş üstüne komiserim. Hadi.
Hadi.
Anca gidersin.
Hadi. Anca gidersin.
Affedersiniz. Gelmedin çaya yakışıklı, kurabiye de yapmıştım. Alınıyorum bak, haberin olsun.
<clears throat> Ne diyorduk? Emniyet teşkilatı olarak sorumluluğumuzu yerine getirmenin gururu ve heyecanı içinde...
Lafı değiştirme şimdi. Çay diyorum, çay. Gelmedin çaya.
Şu herifi dışarı çıkarın. Yani kafam bozulmaya başladı. Çıkarın.
Kız gel buraya gel, Allah seni kahretmesin.
Hadi baba.
Bir yeri rahat durmuyor ki.
Aa, bırakın ayol.
Ferhat oğlum. Bu adamı derhal bir psikoloğa götürün, böyle olmayacak.
Çok haklısınız komiserim. Bizim nasıl aklımıza gelmedi ya?
Hadi oğlum hadi. Hayırlı haberlerinizi bekliyorum hadi.
Sağ olun komiserim. Yürü baba ya.
Dışarı!
Yürü baba ya. Uf. Baba.